Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın desem daha doğru olabilir. Şu an saat çünkü 6:45 ve ben otobüse binmek için, hastaneye gitmek için otobüse bineceğim az sonra. Bugün ani bir şekilde stajyerlerimle birlikte video çekme kararı aldık. Daha öncesinde beni YouTube'dan veya Instagram'dan tanıyan stajyer arkadaşlarımla bugün birlikte çalışıyoruz. Yani Çukurova'yı kazandıysanız yarın bir gün hastanede karşılaşabiliriz. Şimdi otobüsü kaçırmadan hemen ben çıkayım. Hastanede görüşürüz. Yine birbirinden yazayım ilaçları. Şunları şuraya koyalım. Aynı zamanda ilaçlardan bahsederiz.
Öncelikle
Burada hangi hastalar yatıyor? Evet, sizi ayaküstü bir quiz de yapayım. Anlatın bakayım.
Burada genelde ektopik gebelik.
Evet.
Rahim aldırma yatıyor. Sonra kist olanlar, enfeksiyon olanlar yatıyor.
Aynen, kist olanlar, miyom, yara yere enfeksiyonu,
Aynen.
Evet.
Çoğunlukla zaten yara yere.
sezaryen sonrası. Aynen.
Buranın tedavisi genelde antibiyotik tedavisi oluyor ve ağrı kesiciler. Biz yaptıkça ilaçlardan da bahsederiz. Şimdi yazıyoruz.
Bunlar yapışıyordu.
Serumlara yapıştırıyoruz. Sonra stajyerlerimiz
Bunu ben hazırlamaya başlıyorum.
Aynen. Karıştırma. Bir de Enox'u vardı onun.
Üçünü.
Enox'u da yapıştıralım bence. Şimdi burada beni önceden tanıyan tek sen misin Merve? Evet. Nasıl oldu böyle bir?
Bir de tanıdığını söylemiyor.
Hayır. Ben mi? Ben seni tanımadım ki.
Hayır. Ben söylemedim ya.
Ha, sen söyleme.
Ben dedim bir yerden tanıyorum onu dedim.
Şaşırdın mı peki? Hiç karşılaşacağını düşünüyor muydun?
Evet. Düşünmedim ben. Hiç aklıma bile gelmedi.
Artık buralardayız. Karşılaşmak isteyenler adresimi belli.
Adres
C blok, 5.
C blok 5. kat.
kat, Mavi Alo.
Çiçeklerinizi buraya gönderebilirsiniz. <laughs>
Özellikle orkide falan.
Orkide falan aynen bayılıyorum. Desteğinin diğer ismi ne?
Novasep.
Yes.
Geçtim de sınavı.
Yes, otur çocuğum. <laughs>
Ama diğer isimler önemli bu arada.
Aynen.
Tabii ki.
Burada üstünde yazan
Mesela Kuezilin var bir tane, o da Sezol.
Novacef de
mesela diyor ki şunu getir diyor.
aynen.
Aynen.
Abla şey bu arada Novacef'in de ismi farklı sanki.
Ama o ilaç yok. Mesela Desefin var. Mesela Novacef yok. Desefin var.
Hangisindeki Sezor'du?
Onu bilmen lazım. Hemen getirmen.
Şey Koazil'in pembeli yeşilli kapı olan var ya.
Ha, o Sezor, o Sezor.
Abla bir de Novacef yazmıyor direkt bu arada.
Bu
E ile başlayan bir şeyler yazıyor.
aynen hiç eki aynen.
EQ falan. EQC oluyor yani.
Aynen Ekucef falan yazıyor.
İlaçlar önemli yani. Gösterebilirsin.
Şu Ketavel, Arveles grubu bir ilaç.
Dexiren diyorlar.
Dextren diyoruz. Ne bu?
Arka istiyor.
Harika. Ben şu an boş.
Beklemediğim.
Etfamil bu.
Metfamid.
Bu ne?
O da mide bulantısı için
O mide bulan.
Bu anesteziden sonra ameliyatlık hastalar oldukları için aynen.
genelde. Aynen. Postoba genelde kullanılır.
Abla sana bir şey söyleyeyim mi?
Mide bulantısı, mide koruyucu bir ilaç. Bu ne? Bu Desefin, Progas,
Ne?
Abla
Tazocin, bunlar hep antibiyotik.
Antibiyotik.
işte Novacef dediğimiz buydu abla, gösterebilirim.
Hı.
Hazır olanları şuraya koyalım.
Bu Novacef, Desefin dediğimiz muadili.
O da Nasif. Diğeri nerede? Ha, şu.
Enox, Oksapar.
Şu ikisi de Novacef.
Aynen.
İlaçları bir de pembe uçlu hazırlıyoruz.
Yüzdeye katıyorum.
Hı hı.
İlaçları pembe uçlu hazırlayınca daha kolay oluyor.
Aynen. Daha büyük olduğu için.
Buyurunuz efendim. <laughs> Kameralar oynamayın hocam.
Buraya gelmek isteyen var mı?
Adana.
Anlatın bakayım.
Adana dışında her yere gidebilirim diye düşünüyorum ama bence dört dolaşıp geleceğim yer şehir hastanesi.
5. Bahar'ın ilaçlarını alalım.
Ama bence dört dolaşıp geleceğim yer yine burası.
Birinci. Bu Rodinak kızlar. Dikloron. Ağrı kesici, bu müsküler yapılır. Damardan veremiyoruz. Sen burayı istiyor musun?
Yani istiyordum ama buranın yoğunluğunu görmeden önce. Çok yoğun bir hastane arkadaşlar.
Aynen öyle.
Aşırı yoğun yani her yerden hasta geliyor buraya.
Yani servis diye rahat zannetmeyin.
Ece abla ne yapıyorsun?
Sistem işi yapıyorum.
Anlat sistemi, neler yapıyorsun?
Günlük hemşirelik bakımları, hasta yatışı alıyoruz.
Bir taşıma talep ediyorum. Kan bankasına gidecek.
Günlük tanımlama yapıyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Öyle uğraşıyoruz işte. Bitmiyor tükenmiyor.
Stajyerlerin seni seviyor mu?
Stajyerlerime soralım.
Nasıl davranıyorsun stajyerlere?
Ben iyi davranıyorum.
Ben sana çıkartayım mı?
Çünkü üniversite okurken bize herkes iyi davranmadı. O zamandan kendime sözüm var.
Neler çekti?
Öğrencilerime hep iyi davranacağım diye.
Seviyor musun Halime?
Çok seviyorum.
Bebeğim ben ışık yapıyorum.
Ece ablanı. Hı.
İş bölümü yaptık bugün. Mukaddes ablamız sizinle tedavileri hazırladı. Sisteme oturdum bugün. Gerçi dün de öyle oldu ama. <laughs> Yani ne denk gelirse.
Orayı karıştırmasan abla.
Ciddi olur lütfen. Senin için uğraşıyorum Mukaddes. Öyle. Muko'yu çok seviyorum.
Hastaya kaç numara yazacağız? 12'ye mi?
12 numara. Evet, başka boş odamız yok çünkü.
Gülcan.
Biz de seni seviyoruz. İyi.
Şimdi damar yolu malzemelerimizi hazırlıyoruz. Tamamız. Şunu turnike olarak bunu kullanacağız. Bir de bandımız. Bandın üstüne mutlaka tarih atıyoruz. Bugün tarihi 16 mıydı? 17.
Öyle.
08, 22 ve isim soy ismin baş harfini katıyorum. İki tane de intraket alıyorum.
Evet.
Böyle. Şimdi bitiş noktamız buraya. Mesela hiza aynı.
Buradan başlayalım.
Aynı. İğnenin bitiş yeri buraya gelsin. Çok derin girmene gerek yok. Zaten yüzeyel ya. Tamam.
Geldi.
Bakalım devam ediyor mu? Tamam.
Evet, tamam.
Şunu çıkartıyoruz. Sabitleyelim. Sen elini çekebilirsin oradan, bırak. Ama alabilir miyim? Evet, bu damar yolunun mimarı. Güzel. <laughs> Kameraman Merve Hanım.
Kameraman benim, kendim çekemiyorum.
Benim stajyerlerim. Biz böyle güzel eğitim bekliyoruz.
Çok verimli bir stajdı. 30 gün.
Evet.
Çok verimli bir 30 gün.
Bugün senle Merve'nin son günü değil mi?
Mükemmel.
Sen de gelmedin.
Evet.
Evet, benim de son günüm ama ben çıkamıyorum. Nasıl yapabiliriz?
Bir daha hatıra.
Mukaddes ablayı çok seviyoruz. Ben çıkamıyorum kameraman olarak.
Bu da kameramanımız.
Tamam. Evet, ben.
Kalite standartları gereği keyfimizden ödün vermiyoruz.
Evet. Bir de
Burası bizim mutfağımız.
Hastane şartları bu şekilde. Tamam.
Çok iyi bir ben. Tamam, tam böyle oldu.
Evet, tamam. Lütfen biraz daha koyayım.
Göstersene elindekini.
Bu anlatmama gerek yok, görüyorsunuz. Bu şartlarda bile neler çıkar. Bir tane daha çıkartacağım.
Tadına bakacağız mı Mukaddes Hanım?
Tadı nasıl kötü değil.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Doğaçlama başlayan, öyle devam eden videomuz öyle de bitti. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir ve umarım bundan sonra arayı çok açmayız. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle bir şey yapmak istiyorum bu videodan sonra. Soru cevap videosu çekmek istiyorum. Instagram'dan ve YouTube'dan çok fazla soru alıyorum. Yapalım istiyorum. Bu videonun altına sorularınızı yazın. Meslek hayatıyla alakalı, bölümle alakalı soruları ben hepsini toplayıp bir videoda cevaplamış olayım. Uzamasın, sizi sıkmasın istiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Orada detaylı olarak konuşuruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.